Merhaba arkadaşlar, Efe Oyunların yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün dediğim gibi yine oyun çekmeyeceğim arkadaşlar. Bugün size bir şarkı biraz azıcık YouTube'da esinlendim. Adana merkez bilenler vardır. Bunu söyleyeceğim size. Tam tamına bilmiyorum ama yani söylemeyi deneyeceğim. Başlıyorum. Adana, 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 Adana merkez patlıyor herkes şeker anlatmakla insan sesi. Hemen ciğerim sensiz boş kafayla yaptım lan ses. Merkez patlıyor herkes şeker anlatmakla son sesi. Hemen ciğerim sensiz boş kafayla yaptım lan ses gezerim varsa düz bu sabun. Feris'tekin torbacı sonra o işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok işenliyorum ba. Kur kardeş 3-5 bir şey bak rüyamda gördüm şu bankoyu sokak. Yettiğimiz direkt paket ola. Rezalet değil mevzu çıkartak. Adana çocuğu bu hayatta güzelim. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafam güzelken adliyeye gidelim. Manitayı ayarla ben çok severim. 3 ver 5 yok, 5 ver 3 yok. Gören diyecek ki ben satın alıyor. Gören diyecek ki ben satın alıyor. Gören diyecek ki ben satın alıyor. Yok. Buradan.